Trafik e, sıfır altı e, inişini müteka- mütakiben iki dört pist başından e, mevcut e, rampa üzerine doğru aşağı indi. Şu an göremiyoruz. Trafiği ivedi olarak piste girişler ve müdahale serbest. Anlaşıldı. Ee, şu anda uçak aşağıya, rampa aşağı gitti. Şu an göremiyorsunuz. Hızla ilerlemeye devam ediyoruz. Talimat.
beş Şubat iki bin yirmi, İstanbul'da yağmurlu bir akşam. Pegasus'un İzmir-İstanbul seferini yapan uçağı Sabiha Gökçen'e inişe geçiyor. Her şey sıradan görünüyor. Ama birkaç dakika sonra uçak duramıyor. Pistten çıkıyor ve otuz metrelik bir uçurumdan aşağıya düşüyor. Gökyüzünden güvenle inmesi beklenen bir yolcu uçağı dakikalar içinde parçalanmış bir enkaza dönüşüyor. İçeride yüz seksen üç kişi vardı. Bu videoda Pegasus iki bin yüz doksan üç kazasının tüm aşamalarını, uçuş öncesi hazırlıklardan kuleyle yapılan konuşmalara, pilot kararlarından resmi raporlara kadar adım adım inceleyeceğiz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bizim için büyük bir destek olur. Şimdi Pegasus Uçuş iki bin yüz doksan üçün İstanbul semalarında başlayıp piste sığmayan hikayesine geçiyoruz. beş Şubat iki bin yirmi günü İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nda sıradan bir iç hat uçuşu için hazırlıklar yapılıyordu. Pegasus Hava Yolları'nın İstanbul Sabiha Gökçen'e gidecek P C iki bin yüz doksan üç sefer sayılı uçağı akşam saatlerinde pist başına ilerledi. Pegasus, bin dokuz yüz doksanların başında kurulan ve iki binli yılların ortasından itibaren düşük maliyetli havayolu modeliyle Türkiye'de hızla büyüyen bir şirket. Uygun fiyat politikasıyla dikkat çeken Pegasus, özellikle iç hatlarda binlerce yolcunun tercihi haline gelmiş durumda. Şirketin İstanbul'daki ana operasyon noktası ise Sabiha Gökçen Havalimanı. Uçuşlar yoğun, trafik sıkışık ve hava koşulları özellikle kış aylarında riskli olabiliyor. O günkü uçuşta uçakta toplam yüz yetmiş yedi yolcu ve altı kişilik mürettebat bulunuyordu. Kaptan pilot Mahmut Aslan o dönem elli dört yaşındaydı. Yaklaşık on bir yıldır Pegasus'ta görev yapıyordu ve daha önce Türk Hava Kuvvetleri'nde de uçuş tecrübesi edinmişti. Sakin yapısı ve deneyimiyle bilinen bir pilottu. Ancak Pegasus içindeki bazı raporlarda prosedürlere fazla güvenmesiyle tanındığı da yer alıyordu. Yardımcı pilot Ferdinand Pondaag, Hollanda vatandaşıydı. yirmi yedi yaşındaydı. Pegasus'a yeni katılmıştı ve şirketteki kıdemi altı aydan kısaydı. Eğitimini Avrupa'da tamamlamıştı ve birçok prosedürü teorik olarak iyi bilse de pratikte fazla uçuş saati bulunmuyordu. Bu uçuş, genç yardımcı pilotun Türkiye'deki en yoğun meydanlardan birine yapacağı sayılı inişlerden biriydi ve bu İstanbul'a yaptığı ilk gece inişlerinden biriydi.
Kalkış saati on yedi sıfır beş olarak planlandı. Uçak pistten sorunsuz şekilde ayrıldı ve rotasını kuzeye, Marmara bölgesine çevirdi. Uçuşun ilk otuz dakikası boyunca kokpitten hiçbir olağanüstü durum rapor edilmedi. Yolcular da, kabin ekibi de her şeyin normal ilerlediğini düşünüyordu. Fakat İstanbul'a yaklaşıldığında işler değişmeye başladı. Şubat ayının ilk günleri. Marmara'da soğuk ve nemli hava hakim. Sabiha Gökçen çevresinde yoğun yağmur var. Rüzgar zaman zaman yön değiştiriyor ve hızını artırıyordu. Bu tür rüzgarlar pilotlar için değişken rüzgar olarak bilinir ve iniş sırasında uçağın kontrolünü zorlaştırır. Pegasus P S iki bin yüz doksan üçün iniş yapacağı pist sıfır altı numaralı pistti. Bu pist Sabiha Gökçen'de kuzeydoğu-güneybatı yönlü olarak konumlanmıştı. Ancak bu pistin en dikkat çeken yönü sonundaki otuz metrelik dik eğimli araziydi. Uluslararası standartlara göre bir pistin sonunda RESA denilen bir güvenlik alanı bulunmalıdır. Bu alan uçağın duramayacağı senaryolar için ekstra fren mesafesi sağlar. Fakat o dönem Sabiha Gökçen'deki bu pistte bu alan yetersizdi. Bu da en ufak bir hata ya da gecikmenin sonuçlarını daha ağır hale getiriyordu. İşte Pegasus iki bin yüz doksan üç bu şartlar altında inişe hazırlandı. O sırada hava trafiği oldukça yoğundu. Aynı piste iniş yapmaya çalışan başka uçaklar da vardı ve o uçaklardan iki tanesi kötü hava şartları nedeniyle pas geçti. Yani piste inmeden tekrar tırmanışa geçti. Bu durum hem kule için hem de kokpit için ciddi bir uyarı anlamına geliyordu. Ancak kule Pegasus pilotlarına pas geçme yönünde herhangi bir uyarı yapmadı. Kaptan pilot Mahmut Aslan ise inişi sürdürmeye karar verdi. Yaklaşma sırasında kritik bir olay daha yaşandı. Uçağa yıldırım çarptı. Bu, yolcular tarafından fark edilmeyecek kadar kısa sürdü ancak kokpit ekibinin dikkat seviyesini bir anda yukarı çekti. Teknik olarak yıldırım çarpması uçaklar için genellikle tehlikeli değildir. Uçak gövdesi elektriği dışarıya iletecek şekilde dizayn edilmiştir. Ancak yıldırım, iniş gibi hassas bir anda pilotların stres seviyesini artırabilir. Yardımcı pilot bu şartlar altında daha temkinli olmayı önerdi mi? Tartışmalı. Fakat o anki ses kayıtlarında aktif bir müdahale işareti görülmedi. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor gibi görünüyordu. Ama tüm bu küçük detaylar, hava, pist, yıldırım, sessizlik bir araya geldiğinde artık sıradan bir inişten söz edilemeyecekti. Pegasus uçuş iki bin yüz doksan üç İstanbul semalarında başlayan yolculuğunu risklerle dolu bir piste doğru sürdürüyordu. Saatler on sekiz on dokuzu gösterdiğinde Pegasus uçuş iki bin yüz doksan üç alçalmasını tamamlamıştı. Yaklaşma düzgün görünüyordu. Flaplar tam konumdaydı, iniş takımları açık, uçak pist sıfır altı yönüne hizalanmıştı. Ancak hava koşulları ciddiyetini koruyordu.
Pistin ıslaklığı, değişken rüzgar ve düşük görüş mesafesi bu inişi sıradan bir operasyon olmaktan çıkarıyordu. Uçak piste normalden daha yüksek bir hızla yaklaştı ve tekerlekler piste olması gerekenden ileri bir noktada temas etti. Bu, pistin sonuna kadar kalan frenleme mesafesini ciddi ölçüde kısaltmıştı. Temas anında devrede olan otomatik fren sistemi inişin sertliği nedeniyle devre dışı kaldı. Bu noktada kaptan pilot kontrolü manuel frenle devraldı ve hemen ardından ters itki sistemini etkinleştirdi. Yani motorların yönünü ters çevirerek uçağın hızını düşürmeyi sağlayan sistem. Fakat zemin kaygandı ve hız düşüşü yeterince hızlı gerçekleşmedi. Yolcular için her şey birkaç saniyede oldu. Önce sert bir iniş hissedildi, ardından kabin içi sarsılmaya başladı. Uçak hızla ilerliyor ama durmuyordu. Cam kenarındaki yolcular pist ışıklarının sona yaklaştığını fark etmişti. Pist bitmişti. Uçak durması gereken noktayı çoktan geçmişti. Saat on sekiz yirmi. Ana iniş takımları asfaltın dışına çıktı. Uçak yaklaşık otuz metre derinliğindeki eğimli toprak alana yöneldi. Bu alan fren yapılması için değil, durulamayan uçaklar için ayrılmış güvenlik bölgesi olmalıydı. Ama uzunluğu yetersizdi. Yamaç boyunca kayan uçak beton zemine sert şekilde çarptı. İlk darbe ön gövdeyi vurdu. Bu, kokpit bölümünü etkiledi. Ardından yapısal yük orta gövdeye bindi. Uçağın taşıyıcı sistemi bu basınca dayanamadı ve gövde üçe ayrıldı. Ön kabin, pilotlar ve ilk yolcu sıralarıyla birlikte ana gövdeden koptu. Kuyruk kısmı da savrularak diğer iki bölümden ayrıldı. Kabin içinde hemen hemen herkes etkilenmişti. Koltuklar yerinden çıkmıştı, bazı yolcular kabin tavanına çarpmıştı. Tavan panelleri açılmış, oksijen maskeleri sarkmıştı. Bazı acil çıkışlar devre dışı kalmıştı. Kabin ekibi eğitildiği gibi prosedürlere göre harekete geçti. Kapılar açılmaya çalışıldı ancak gövde yapısının bozulması bazı geçişleri engelliyordu. Bu noktada tahliye klasik yöntemlerle değil, doğrudan hasarlı gövde açıklıklarından gerçekleştirilmeye başlandı. Bazı yolcular uçağın kırılan yan panellerinden dışarı çıkmayı başardı. Kazanın olduğu nokta pistten oldukça aşağıda çamurlu ve dik bir arazideydi. Hava hala yağışlıydı, zemin kaygan ve karışıktı. Yolcuların çoğu yaralıydı ama hareket edebilenler birbirine yardım ediyordu. Kabin içinde elektrik kesilmişti. Bazı bölümler tamamen karanlıktaydı. Uçak üçe bölündüğü anda kule kazayı fark etti ve acil durum alarmı verdi. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki pist derhal kapatıldı. İtfaiye ekipleri, yüz on iki acil sağlık personelleri ve AFAD sahaya yönlendirildi. Uçağın konumu erişimi zorlaştırıyordu. Gövde, pistin sonunda bulunan dik yamaçtan aşağıya düşmüştü. Araçların inemeyeceği bu alana ekipler yaya olarak ulaştı. Hava karanlıktı, zemin kaygandı ve yağmur hala devam ediyordu. Kabin içinde tahliye o anlarda çoktan başlamıştı.
Bazı acil çıkışlar kullanılamaz durumdaydı. Yolcular kırılan gövde açıklıklarından dışarı çıkmak zorunda kaldı. Birçok kişi çamurlu eğimde yardım bekliyordu. İlk müdahaleyi sağlık personeli yaptı. Yaralılar hızla sınıflandırıldı. Sedye ve taşıma koşulları zorlayıcıydı ama tahliye süreci kesintisiz devam etti. Kazada yüz seksen kişi yaralandı. üç kişi ise ne yazık ki olay yerinde hayatını kaybetti. Yaralıların büyük kısmı hastanelere ulaştırıldıktan sonra taburcu edildi. Durumu ağır olan yolcuların tedavileri ise uzun süre devam etti. Kurtarma çalışmaları boyunca ekipler aynı zamanda güvenlik önlemleri aldı. Uçakta yakıt sızıntısı riski vardı. Enkazın bazı bölümlerine müdahale kontrollü olarak yapıldı. Tahliye işlemleri yaklaşık dört saat içinde tamamlandı. Olay yerine gelen ekip sayısı yüzleri buldu. Havalimanı çevresinde geniş güvenlik çemberi oluşturuldu. Gecenin sonunda Pegasus uçuş iki bin yüz doksan üç kazası Türkiye gündeminin en üst sırasına yerleşti. Artık herkesin aklındaki tek soru şuydu: Bu kaza nasıl oldu? Kazanın ardından Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Kaza Araştırma ve İnceleme Kurulu tarafından teknik soruşturma başlatıldı. Pegasus, Boeing ve diğer yetkili kurumlar sürece dahil edildi. İlk incelemelerde uçağın piste normalden yüksek bir hızla yaklaştığı, teker koyduğu noktanın da pistin ileri kısmında olduğu tespit edildi. Bu, frenleme için kalan mesafeyi tehlikeli seviyeye düşürmüştü. Otomatik fren sistemi iniş anında devre dışı kaldı. Kaptan pilot bu noktada manuel frenlemeye geçti ve aynı anda reverse thrust sistemini etkinleştirdi. Yani motorları geri yönde çalıştırarak uçağı yavaşlatmayı sağlayan sistem. Ancak zemin ıslaktı ve hız yüksekti. Uçak tüm frenleme çabasına rağmen duramadı. Pist sonunu geçerek otuz metrelik dik yamaca doğru kaydı. Raporda inişin planlanandan daha agresif olduğu, kokpit içinde yeterli karşılıklı kontrol yapılmadığı belirtildi. Yardımcı pilotun kaptanın kararına yeterince karşı çıkmaması uçuş emniyetini olumsuz etkilemişti. Teknik olarak kazayı tek bir sebebe bağlamak mümkün değildi. İncelemeler ilerledikçe başka eksiklikler de ortaya çıktı. Pist sonu emniyet alanı, RESA, uluslararası standartların altındaydı. Bu alan, uçağın duramaması halinde ek frenleme yüzeyi sağlar. Sabiha Gökçen'deki bu alanın kısa oluşu uçağın şiddetle düşmesine neden oldu. Ayrıca pist sonunda herhangi bir frenleyici yüzey kaplaması veya özel zemin teknolojisi bulunmuyordu. iki bin yirmi üç yılında yayımlanan nihai raporda şu sonuçlara yer verildi. Kaptan pilot asli kusurlu olarak değerlendirildi. Yardımcı pilot tali kusurlu bulundu. Havalimanı işletmecisi H H ve Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü de kusur listesine eklendi. Özellikle pistin fiziki koşulları, drenaj sistemi ve emniyet alanlarının yetersizliği kazanın şiddetini artıran faktörler olarak açıklandı.
Pegasus ise olay sonrası filosunda eğitim protokollerini güncelledi. İniş prosedürleri gözden geçirildi, kokpit C R M, ekip koordinasyonu, eğitimi güçlendirildi. Sabiha Gökçen'de ise pistin son yapısal durumu gözden geçirildi ve ek güvenlik çalışmaları planlandı. Bu kaza sadece bir pilot hatasının sonucu değildi. Hava koşulları, pist altyapısı, kule pilot iletişimi ve karar alma süreçlerindeki zayıflıklar bir araya gelerek büyük bir felakete yol açtı. Pegasus iki bin yüz doksan üç kazası, Türk sivil havacılığı için çok önemli dersler içeren çok faktörlü bir olay olarak kayıtlara geçti. Pegasus iki bin yüz doksan üç bir iç hat seferiydi. Kısa sürecekti. Güvenli bir inişle bitecekti. Ama bir dizi küçük ihmal, bir anlık karar değişikliği ve eksik altyapı her şeyin dakikalar içinde kontrolden çıkmasına neden oldu. O uçakta yüz seksen üç kişi vardı. yüz sekseni yaralandı. Üçü hayatını kaybetti ve o gece Türk havacılık tarihinde acı bir sayfa daha açıldı. Bu video, resmi kaza raporları, uzman analizleri ve görgü tanıklarının ifadeleri temel alınarak hazırlanmıştır. Bazı bölümlerde anlatımın daha akıcı olması amacıyla sadeleştirmeler yapılmış olabilir. Ancak Pegasus uçuş iki bin yüz doksan üç yaşanmış gerçek bir havacılık kazasıdır. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz bu içeriklerin daha çok kişiye ulaşmasını sağlayacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki havacılık kazası videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.